Aklıma Hazreti Süleyman'ın kendisine mal teklif edildiğinde Seba Melikesi tarafından mala tenezzül etmemiş olması. Dedi ki siz bizim bana mal mı gönderiyorsunuz? فَمَا آتَانِيَ اللّٰهُ خَيْرٌ مِمَّا آتَاكُمْ. Allah'ın bana verdikleri size verdiklerinden daha hayırlı. Bu, bu bir bilinç hali. Kulun Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiğini değerli görebilmesi ve mukabilinde teklif edilen emtiaya dair, emtiaya dair şeyleri gözünde basitleştirmesi. Özellikle emtiaya dair diyorum, yoksa ilim olursa aman ha. Yani Allah ilim olursa deyince Hazreti Musa yola çıktı. Biri benden başka bir şeyler biliyor. Koca peygamber zahmete katlandı, yola koyuldu, bir dünya sıkıntı çekti. Hani ilim olursa başka. Daha fazla ilim noktasında kişi elbette ki tevazulu davranır, ister, teşekkür eder. O yüzden Hazreti Ebubekir'e atfedilen bir söz var. Diyor ki, Men allemahullahu Kur'ana, Allah bir kimseye Kur'an'ı öğretmiş olsa, thumma şekel fâkata, sonra o kişi şu ya da bu şekilde hani bir fakirlikten şikayetlense, ben derim ki diyor yani kendisi, keteballahu fakra beyne ayneyhi ila yevmil kıyam. Allah onun iki kaşının arasına kıyamete kadar fakirliği yazsın ve dua ediyor ona. Yani Allah'ın sana verdiği nimetin kadrini görmeyip değersiz şeylere heyecan duyarsan sana yazıklar olsun. Kur'an orada ne diyecek? Ya Rabbi beni buna verdin ama bu adam benim kadrimi bilmiyor. Tabi yeşteru bihi semenen kalila. Satmasına gerek yok. Kadrini bilmemesi, heyecanında bile olmaması yeterince cürüm zaten. Hani satması, gözden çıkarması, atması, bunlar hadsiz cürümler de ona heyecan duymaması, başka şeylere ondan daha fazla heyecanlanması. O yüzden diyorum ki dünyada yani Allah'tan inen ve elimizde bulunan onun kelamı var. Yani bu, bu göklerin yerin var edicisinin şöyle somut ona ait bir şey görmek, bulmak istiyorum dediğinizde yarattıkları cemaat zaten hepsi onun yarattıkları ama onun zatına mahsusen böyle bir şey dediğinizde kelamı var. Bu kişiyi heyecanlandırmıyor. Bu kişiyi kana kana doyurmuyor. Bu kişiyi zamanından vakit ayırdıkça buna yönelmeyi, maişetinden vakit ayırdıkça hani spor yapacak kadar, ne bileyim cime gidecek kadar, hobi yapacak kadar, balık tutacak kadar veya hatta başkaca Dünyaya dair işte bir dil biliyor, bir tane daha dil öğreniyor. Ya Arapçayı öğren. Eh, tabii ona da bakarız diyor. Ama şimdi bana şula, ben şunu şimdi bir maişetine dair bir şeysi var ama başka bir maişet mecrası. Yani Allah'ın kitabı insanları davet ederken ki Allah kullarında bu e, düşünceyi oluşturur. Yani filizin önünü açar. Labirentte o yolu gösterir. Bak bir de şurada kitabım var, bir arada buna baksan der. Kul, ha tamam sen bir orada dur ama şimdi şu şu diğer bir labirente bakayım, onun ucu nereye çıkıyor böyle. O kadar kötüdür ki sokağın sonunu görecek, görene kadar yürüyüp bir daha geri dönmek. Bizim hayat tarzımız bu. Hem giderken ya bir yere çıkmazsa diye gidersin, hem duvarla kapalı olduğunu görünce bir de geri dönerken pişmanlıkla dönersin. Sadece şansına yaparsın bunu. Şeytanın hadi bir de bunu dene demesinden ibarettir. Halbuki akledip Cenab-ı Hakk'ın bütün gerekçeleriyle, kanıtlarıyla sağlıklı bir biçimde önüne açtığı yolu başkalarının kitaplarını okuduğun kadar bile Cenab-ı Hakk'ın kitabını bir kere baştan sona adam akıllı okuyup öğrenmeye, daha fazla vaktin varsa Arapçasını öğrenmeye, daha fazla imkanın varsa daha fazla derinleşmeye, bu bizi Kur'an'la yakın arkadaş kılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın bu anlamda kişile, kişiselleştirmiştir. Yani Kur'an'ın böyle bir kişiliği var. Yani biz onu bir yazı, ölü formda zannediyoruz. Kur'an öyle değildir. Kur'an canlı bir formdadır. Çünkü emrin sonucudur. وَكَذَٰلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. Allah vahyettiği şeyi yeri geldi ruh diye tarif etti. Sana emrimizden bir ruh vahyettik dedi. Kendisi وَكَذَٰلِكَ demiyor, bir ruh üzerinden vahyettik. Hayır, kendisine bu kez söylüyor. وَكَذَٰلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ, sana vahyettik. Neyi? Bir ruhin deseydi ruh üzerinden demiş. Ama doğrudan mef'ul yapmış. Ruhan min emrina. Emrimizden bir ruhu sana vahyettik. Bunun başka bir yere çekilmesine mani olmak için de dedi ki مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانِ. Kitap nedir bilmezdin. Bu kitabın kendisi canlı. Ya yabancı adam Müslüman oluyor. Diyor ki bu kitap canlı, benimle konuştu diyor. Ben bir üst ayette şöyle dedi, dedim ya olur mu falan dedim. Aşağı ayete geldim, cevabını verdi. Yani arkamdan birisi aşağıdan ayet mi diziyor dedim kendimce. Daha ilerledim, bana başka aynı durumumu söyledi. Bu canlı. Ruhan min emrina. Emir, Allah'ın emrinden oluşturduğu bu ruhu Cenab-ı Hakk'ın canlılık demek.
Kim bilir belki de o, o ruhtan, emirden oluşturduğu ruhtan bize üflemesi dolayısıyla biz de canlılık kapasitesindeyiz. Yani tamamıyla materyal olan bedenimize hükmedişimiz çok gizemlidir aslında. Yani ben şu bardağı böyle kaldırsam indirsem buradan, ya ne yapıyor bu falan dersiniz. Hiç farkı yok şu anda elimi kaldırıp indirirken. Elimi kaldırdığım, indirdiğim materyallerin tamamı da bu yer küreye ait ve vaktiyle benimle hiç ilişkisi yoktu. Topraktı yani belki bin yıllarca. Hatta yer küre olmazdan evvel uzayın o derin büyük fırınlarında milyarlarca yıl da oluşan, yani biz bu o kadar buranın emtiyasını kullanıyoruz ki. Ama bak kaldırıyorum. Evet diyeceksiniz arada kas, kan bilmem ne. Onları oluşturdu ki bunun bir bahanesi gibi gözüksün. Aslında o bizim ruhsal varlığımız bedene hükmediyor. Allah'ın emrinden olan, kendinden değil, emrinden olan. O ruhsal varlığımızın maddeye hükmedişini her gün yaşıyoruz. Bedenimiz, benim bedenim canlı falan sandığımız şey bir illüzyon. Madde, bildiğim madde. Ve öldükten sonra bütün kasları içinde olmasına rağmen, bütün damarları, şusu busu her şey içinde olmasına rağmen o hükmeden, o bedene hükmeden ruh artık ayrıldığı için ne hiçbir şey yapamıyoruz. Var bütün sistemi üzerinde, hani kaslar kaldırıyor ya falan dediğin, hadi sen e, şey yap, kaldırsın o kaslar, yerinde duruyor. Normalde bir operatör indiği zaman ben geçip operatörün yerine bindim mi her şeyini kaldırtıp indirtiyorum değil mi? Ama sen giremiyorsun o bedenin içerisine. Sen ruh olarak sadece kendi bedeninle ilişkilendirilmişsin çünkü. Ve o sistem kendi başına hareket edemez. Oralarını buralarını dokunup da onu canına, kolunu, parmağını bile oynatamazsın. Bir tek kelime ona, ona konuşturamazsın. Hepsi var aslında. Sinirsel dokular, nutuk, damak hepsi var. Dolayısıyla maddeye hükmedişimiz, çocuğun merdivenleri koşarak inmesi, zıplayarak çıkması, o kütle senin benim çarşıdan pazardan aldığımız domates, patates, patlıcan, marul, maydanozdan oldu. Eve başka bir yerden bir şey girmiyor. Bizim poşetlerle girdi hepsi. Şu anda o poşetlerle giren kas katı maddelere hükmeden bir canlı doğdu. Kaldırıyor, indiriyor, zıplatıyor. Allah'ın emrinden olan bir vahiy. Bizim bununla arkadaşlığımız mümkün. Çünkü o da Allah'ın emrinden olan bir vahiy.